Herkese merhaba. Bugün bir vidalı kompresör seti inceleyeceğiz. Vidalı kompresör setinin eski tip pistonlu kompresörlere göre avantajları neler, dezavantajları neler, bunlara yakından bakacağız. Vidalı kompresörün performansı nasıl, nelere dikkat etmek gerekiyor, neleri kontrol edebiliyoruz, bu gibi detaylara bakacağız. Hep beraber yakından bakalım. Yanımda Airmach marka 15 kW 20 beygirlik bir vidalı kompresör mevcut. İnverterli bir model, yani enerjisini kontrol edebiliyor kullanım alışkanlıklarına ya da kullanım senaryonuza göre. Makine ilk izlenim olarak güzel bir görüntüye sahip ve sağlam gözüküyor açıkçası. Ve elbette renkler ve zevkler tartışılacaktır ama ben tasarımını sevdim. 3 parçadan oluşuyor. Tüm vidalı kompresörlerde olduğu gibi, vidalı kompresör setlerinde olduğu gibi. Bir adet tank, bir adet hava kurutucu, bir adet de vida grubu hava üretici. Vida grubumuz 15 kW 20 beygir gücünde. Bu ne demek? Oldukça tatmin edici bir hava debisi üretebiliyor ve bunu seri bir şekilde üretebiliyor. Yanında ortada bulunan küçük hava kurutucumuz dakikada 2600 litre havayı kurutabiliyor ve bunu sisteme aktarabiliyor. Arkada bulunan tankımızın da hacmi 500 litre. Bu kişinin ihtiyaçlarına göre değişmekle beraber istenirse 1000 litre olarak da tercih edilebiliyor. Biz 500 litre tercih ettik. 500 litre tank bizim ihtiyacımızı karşılıyor. Vida grubumuz invertörlü sistem. İnvertörlü sistem ne demek? Kullandığınız hava miktarına göre makine kendisini optimize ediyor. Çok yoğun bir kullanım varsa ona göre çalışıyor. O yükte ve enerji tüketiminde çalışıyor. Az bir hava kullanımınız varsa ona göre çalışıyor. Örneğin bu sistem pistonlu kompresörde bu şekilde değil. Her içerisindeki hava azaldığında kendisi aynı hızda, aynı güç tüketiminde çalışmaya devam ediyordu. Ancak invertörlü sistemde bu değişken olarak ayarlanabiliyor. Bu da uzun vadede enerji verimliliği demek oluyor. Aynı zamanda bu kompresör direkt akuple denilen sistem. Direkt akuple sistemi ne demek? Kompresörünün Motor ile vida grubu arasında herhangi bir aktarım sistemi, bir kayış olmaması demek. Bu da yine enerji verimliliğine yönelik pozitif bir katkı sağlıyor. Herhangi bir güç kaybı yaşamıyorsunuz. Yani motordan çıkan güç vida grubuna doğrudan aktarılmış oluyor. Böylece maksimum verim, minimum kayıp, belki de hiç kayıp yaşamamış oluyorsunuz. Bu da o 10 barlık hava gücünü son anına kadar eksiksiz verebilmesini ve rahatlıkla altından kalkmasını sağlıyor. Direkt akuple olması, invertörlü olmasının bu gibi pozitif etkileri var. Kompresörümüzün vida grubunun bir de kontrol paneli mevcut. Dijital bir kontrol paneli mevcut. Orada da yakından gösterebilirsek çalışma basıncımızı, yağ sıcaklığımızı, motor frekansımızı, motor gücümüzü, çalışma süremizi, açma kapama kontrollerimizi hepsini gerçekleştirebiliyoruz. Kompresörde bu tarz bir ekranın yer alması aslında sizinle iletişim kurduğu için çok büyük bir avantaj. Çünkü kompresör ne kadar çalıştı, ne zaman bakıma ihtiyacı var, şu an debisi ne, hangi güçte çalışıyor gibi verileri buradan anlık olarak görebiliyorsunuz ya da gerekli ayarlamaları yapabiliyorsunuz. Bunu zaten birazdan çalıştırdığımızda değerleri siz de göreceksiniz. Şu an mesela içerisindeki yağ sıcaklığı 63 dereceymiş. Buradan yazın ne kadar sıcaklığa ulaştığını, minimum değerleri, maksimum değerlerin hepsini görebiliyor oluyoruz. Bu da kompresörlerin kullanım deneyimine maksimum katkı sağlayan bir durum. Kompresörün Solland marka bir vida grubu var. Vida grubu Şangay merkezli ve kendisini ispatlamış bir firma. Airmach Solland markasıyla işbirliği halinde. Vida grubumuzun toplam ağırlığı 400 kilo tek başına. Hava kurutucumuzun ağırlığı 50 kilo. Hava tankımızın da 500 litre için konuşuyoruz. 150 kilo bir ağırlığı mevcut. Vida grubunun tüm kapakları bu anahtarla açılıyor. Şimdi bu kapağı açıp yakından da bir bakalım içerisine. Şöyle içerisini yakından gösterebilirsin. Burada vida grubumuza bağlı doğrudan bir motorumuz var. Burada bir soğutma, düzenli aktif olarak soğutma için radyatörümüz var. Diğer komponentlerin ne olduğunu açıkçası ben de bilmiyorum. Sanırım bu hava filtresi olabilir. Arkada da yağ filtresi ve şamandıra vesaire gibi komponentleri yer alıyor sanırım.
Vidalı kompresörler pistonlu kompresörlere nazaran çok fazla avantaja sahip. Sessiz çalışıyor, enerji verimliliği yüksek, hava kurutucusu mevcut ve sağladığı debiyi düzenli ve hızlı bir şekilde sağlayabiliyor ya da hava tankını hızlı bir şekilde, seri bir şekilde doldurabiliyor. Pistonlu kompresörlerde bu işlemler daha yavaş ve daha maliyetli ve daha gürültülü olmak durumunda kalıyor. Bizim de vidalı kompresöre geçme nedenlerimizin başlıca nedenlerini bunlar oluşturuyor. Vidalı kompresörlerin pistonlu kompresörlere nazaran çok fazla avantajı var. Sessiz çalışması, enerji verimliliğini kontrol etmesi ya da enerji verimliliği yüksek olması, hava akışını ve debisini düzenli ve güçlü sağlayabiliyor olması, tankını hızlı doldurabiliyor olması, bu gibi avantajları mevcut. Elbette ilk yatırım maliyetleri pistonlu kompresörlere nazaran daha yüksek. Ancak bu kadar teknolojik özelliği ve bu kadar avantajı da bünyesinde barındırdığı için o artık katlanılabilen bir senaryo haline dönüşüyor açıkçası. Çünkü o yatırımı yaptığınızda bir sene, 2 sene ya da işte kullanım senaryonuza göre 3 sene sonra o yatırım kendisini tamamen amorti etmiş oluyor. Ya da makineden düzenli veri alabiliyorsunuz ya da temiz hava alabiliyorsunuz. Bu gibi avantajları mevcut. O yüzden ilk yatırım maliyeti göze alınabilir bir maliyet olarak görünüyor. Biz şimdilik böyle kabaca bir kabin yaptık. Daha sonra etrafını tamamen kapatacağız. Kısaca böyle bir hat bağlantılarını da size gösterebiliriz. Makinenin vida grubundan çıkan hava, yani üretilen hava buradan doğrudan tanka geliyor. Tankta biriken hava kurutucuya geliyor. Kurutucuya da kurutulan hava doğrudan sisteme bağlanıyor. Bunu da YouTube'da bir arkadaşımız sağ olsun paylaşmıştı bağlantı şemasını. Onu inceleyerek bağladık. Ona da buradan teşekkürlerimizi iletelim. Vida grubunda üretilen hava tanka giriyor. Tanktan sonra kurutucuya giderken burada yine manuel bir su tutucu filtre var. Buradan kurutucuya gidip kurutulan hava tekrar hatta girmeden önce ekstra bir su tutucu filtreye daha girerek oradan hatta devam ediyor. Hava kurutucunun dışarıya biriktirdiği suyu dışarıya attığı, aktardığı bir de hortum var. Oradan da dışarıya su ve hava tahliyesi yapıyor. Kabaca hatları bu şekilde. Airmach kompresör bağlantısını kullanıcıların kendisine bırakıyor. Yani siz makineyi teslim aldığınızda tesisatı kendiniz bağlıyorsunuz. İlk çalıştırmayı onlar gelip yapıyor. Bu şekilde bir işleyişi var. Şimdi de makineyi çalıştıralım. Bir sesine ve çalışma mantığına bakalım. Sonra da yavaş yavaş videoyu tamamlayalım. Kurutucuyu buradan çalıştırıyoruz.
Kurutucunun böyle buzdolabı gibi bir sesi var. Şu an size ne kadar yansıyor bilmiyorum. Normal kola dolabı gibi ya da eski bir buzdolabı gibi bir sesi var. Sadece su ve hava tahliyesi yaparken bir ses çıkarıyor. Onun dışında tankımızda zaten herhangi bir ses durumu yok. Vida grubumuzu çalıştıralım. Başlat dediğimde çalışmaya hazırlanıp devrini yavaş yavaş alıyor. Şu an hem soğutucu fan hem de vida grubu birlikte çalışıyor. Burada radyatörü gösterebiliriz. Burası radyatör kısmı. Şu an tekrar bir ekranı gösterelim. Örneğin şu an 13 kW enerji tüketimi mevcut. Tankı doldurduğumda bu değeri aşağı çekecek. Çıkış basıncımız 9 bar seviyelerinde. Şu an çalışmasını bitirdi. Motor gücünü ve devrini düşürerek enerji tüketimini aşağı çekiyor. Tanktaki eksik havayı tamamlamış oldu. Ve 2,5 kW değerlerinde geziniyor şu an ortalama. Benim Airmach 20 beygir 15 kW vidalı kompresörden aktaracaklarım bu kadar. Biz makineyi alalı yaklaşık bir ay oldu. Bir aylık deneyimimiz tamamen pozitif ve olumlu yönde. Aklıma gelen her detayı aktarmaya çalıştım ancak unuttuğum şeyler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Oradan vakit buldukça size yanıt veririm. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Takipte kalın.